Bir kere
Evet Mustafa Bey, orayı ikaz edin lütfen. Ben kişileştirmiyorum, konuya cevap
şimdi
Tamam.
veriyorum.
Melih Bey
Evet.
Hem Beypazarı hem Ankara'nın geriye düştüğünü söylüyor.
heyecanlanmadan bir dakika ama şimdi bana yağ çektim falan diyor.
Bu kadar başarılılarsa neden geriye düştüler?
Ben şimdi ona bir cevap vermem gerekiyor. Çok heyecanlı.
Tamam.
Şimdi o heyecanını alalım Melih Bey'in.
Kişisel, evet.
Öyle yapalım. Çünkü o yayınlara bağlanıp gazetecilerle dalga geçmeyi, tweet atarak dalga geçmeyi bir şiar edinmiş, bir görev edinmiş.
Tamam. Tamam, oradan gidelim. Yağ çektiniz mi?
Şimdi ben Haber Ankara'sının sahibiyken, satmamışken ödül törenleri düzenliyordum. Fen işleri dalında o dönem yaptığı bir köprüyü de hatırlamıyorum, ödül almış. O yağ çekme aynı ödül töreninde Fethi Yaşar da var. Aynı ödül töreninde Mansur Yavaş da var. Yılın siyasetçisi ödülünü. Bu aslında ödülün o projeye duyulan ilgiye göre verilen ödüller. Ne yağ çekeceğim? Herkes bilir ki ben şerefimle, namusumla gazetecilik yaptım. Bana yağ çekti. Ya ne yağ çekeceğim? Benim kimseye bir borcum yok. Yedi sülalemi araştırsınlar bakalım. 2. Beypazarı hikayesi. Küçük bir kasaba. Sıfır turist. Mansur Yavaş diye bir adam geliyor. Oradaki evleri hem sivil toplum kuruluşlarını hem oradaki şirketleri, orada üretim yapan şirketleri harekete geçirerek yeniliyor. Tarihini, kültürünü kazandırıyor. 500 bin turist gelir hale getiriyor. Uluslararası akademik konulara, tezlere kendisine de gönderebilirim yarın. Konu oluyor.
Konu
Herkes Beypazarı başarısını biliyor. Melih Bey de kendi
Ama
Devlet Planlama
gidip bir dakika, bir
peki neye göre
Teşkilatı bir sıra
dakika, bir kesmeyin.
evet.
düşürüyor.
Bir sakin olun, heyecanlanmayın. Bir sakin olacaksınız. Böyle böyle ya lütfen ya, ben sizin sözünüzü kesmedim.
Ya bana bak Volkan, böyle böyle büyük ayaklarda durma, sen benim çocuğum yaşındasın, haddini bil.
Vallahi Melih Bey, ben 36 yaşında şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bir bürokratıyım. Siz ise 2017 yılının Ekim ayında Cumhurbaşkanı tarafından istifa ettirilmiş bir vatandaşımızsınız. Yaşın burada önemi yok. Eminim ki benden çok daha küçük çocuklar bile böyle projelere gömmezdi paraları. Lütfen beni dinleyin, benim sözümü kesmeyin.
Ben burada